Selamlar herkese. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Isırgan çorbası yapacağız birlikte. Tam da mevsimi şu anda. Taptaze aldım pazardan. Tazecik yerlerini, tepe kısımlarını, yapraklarını ayıkladım. Ayıklarken dikkat edelim İçerisinde yabancı otlar olmamasına ve ayıklarken mutlaka eldiven kullanın. Yoksa çok yakar. Tamamını bu şekilde ayıklayalım. 1 kilo kadar ısırgan kullandım. Çok faydalı olduğu söyleniliyor. Kanı temizliyormuş, kanseri önlüyormuş. Mevsiminde birkaç kere yemekte fayda var. Bu şekilde hepsini ayıkladıktan sonra sirkeli suda beklettim. Daha sonra 2-3 su tamamen temizlenene kadar güzelce yıkadım ısırganları. İyice yıkayalım dikkatlice. Güzelce durulayalım. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz sizden abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Umarım tarifimi beğenirsiniz ve denersiniz sizler de. Isırganı güzelce yıkayıp hazırladıktan sonra pişirmeye geçiyoruz. Büyükçe bir soğanı tencereye aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Soğanı güzelce kavuralım. Büyük bir diş sarımsak rendeledim içerisine. Çorba çok güzel oldu arkadaşlar. Hiç ısırgan kokusu falan yoktu. Bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Lezzetlendirmek için. İstemiyorsanız koymayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da salça ilave ettim. Salça da koymayabilirsiniz. Ama ben lezzetlendirmek için koydum. Burada 2 yemek kaşığı un kullandım ama sonra 1 yemek kaşığı daha ilave ettim.
Un da kavrulduktan sonra ısırganları tencereye alıyorum. Doğramadan tuzunu ekliyorum. Kırmızı toz biber ekledim. Üzerine çıkacak kadar su ilave ettim ve ağzını kapattım. Yumuşayana kadar pişmesini sağladım. Isırganlar içerisinde yumuşadıktan sonra güzelce pürüzsüz hale gelene kadar blend ettim. Kıvamı çok güzel oldu bu şekilde. Koyu değil, duru da değil. Yapmanızı, denemenizi öneririm. Çorbamız pişti, hazır. Tabağımıza alıyoruz. Yerken üzerine pul biber ekebilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.